Merhaba, ben Doçent Doktor Erkan Baysal, kardiyoloji ve ritim bozuklukları uzmanıyım. 2009 yılında Ankara Türkiye Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nden uzmanlığımı aldıktan sonra bir süre mecbur hizmette çalıştım. Mecbur hizmet sonrası yine ülkemizin prestijli merkezlerinden kendi mezun olduğum Ankara Yüksek İhtisas ve Eğitim Araştırma Hastanesi'nde aritmi üzerine eğitim aldıktan sonra hem yurt içinde hem de yurt dışında Avrupa Ritim Derneği'nin de onayladığı ritim bozuklukları üzerine hem tanı hem de tedavi üzerine sertifikalar aldım. Yaklaşık olarak 10 yıldır kendi merkezimizde ritim bozukluklarının tanı ve tedavisiyle uğraşmaktayım. 2017 yılından beridir kardiyoloji doçenti olarak çalışmaktayım. Kendi merkezimizde ritim bozukluklarının hem tanı hem tedavisinin yanı sıra asistan eğitiminde de aktif olarak rol almaktayım. 2021 yılı itibariyle de Türk Kardiyoloji Derneği Aritmi Çalışma Grubu Yönetim Kurulu üyesiyim. Son 10 yılda yaklaşık olarak ritim bozuklukları alanında 2000'den fazla hastanın tedavisinde aktif olarak rol aldım.